Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Xiaomi Redmi Mi on T arka kapak nasıl çıkartılır sana göstereceğim. Arka kapağını güzel bir şekilde ısıtarak arkadaşlar, seramik böyle bir sert bir cisimle kenarlardan şöyle gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde arka kapağımızı şu şekilde çıkartıyoruz. Şuraya çok dikkat etmeniz gerekiyor çünkü parmak izi sensörün filmi mevcut. Zarar gelmemesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arka kapağını çıkarmış bulunmaktayız. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.